İzmir'de su krizi gitgide büyüyor. Yaz ayları boyunca İzmir'in ilçelerinde yaşanan su krizi şimdi kentin neredeyse tamamını etkileyecek raddeye geldi. Evet, kurak bir yaz geçiriyoruz, yağışlar yok ama tedbir alınmadı. Şimdi Tahtalı Barajı'nda da su oranı, su seviyesi %5'lere kadar düşmüş durumda.
Kuraklık geliyor, çok da ciddi bir kuraklık olacak bu. Gelin bunu önlemini alın diye. Yani defalarca biz bunu anlattık ama yapmadılar.
Tahtalı Barajı'nda sudan çok kuru toprak var. İzmir için kuraklık artık dünden daha yakın.
İzmir su potansiyeli açısından Türkiye'nin en fakir noktalarından biri. Yani Türkiye'de ortalama 1340 metreküptür kişi başı su potansiyeli, İzmir'de 600 metreküp.
Su kıtlığı yaşanan şehirde kaynaklar yanlış kullanıldı.
Ne yapılması gerekiyordu bu kuraklık için? Öncelikle barajlar doluyken suların barajdan çekilmesi gerekiyordu. Kuyulardan değil. Sondajlar yapılıp olası su olan yerleri saptamak gerekiyordu ki şu anda daha yeni 15 Eylül'de belediye ihaleye çıkıyor.
Bir türlü giderilemeyen arızalar nedeniyle her gün kova kova su boşa aktı.
Bu sorun bir türlü çözülemedi. Ve arkadaşlar buraya geliyor. Bize telefon ediyor, su patlağı nerede? Melek Fırın'ın yanı diyoruz. Adamlar yine arayıp bulamıyorlar.
Buldukları zaman da yapamıyorlar.
Yapamıyorlar. Ya bir vida sıkıştırıyor ya bir şeyler yapıyorlar.
Bu su 4-5 aydır böyle akıyor.
4-5 aydır böyle akıyor.
Kontrole geliyorlar. 15 gün sonra yapıyorlar. 3 gün sonra gene patlıyor.
Tahtalı Barajı'ndan buradan baktığımızda suları görebiliyorduk. Ama artık Tahtalı Barajı'nda su görmek hayal oldu. İlk defa 2008'den bu yana doluluk oranı %5,5'e kadar düştü.
Maalesef belediye o kadar uzak ki bilimden. Gerçekten çok çok uzak. Hatta Sayın Başkan şöyle dedi geçen ay. Dedi biz dedi kuraklığın geleceğini biliyorduk. Peki biliyorsanız neden hiçbir tedbir almadınız bugüne kadar?
İzmir'de planlı yapılan su kesintileri artık her gece uygulanacak, 6 saat su verilmeyecek.